Arkadaşlar merhaba. Bugün arabamızın arka yaylarını değiştireceğiz. Çok pis bir dıştan genel bir temizlik yapacağım. Ondan sonra camlarda lekeler falan var. Onları çıkartmaya çalışacağım. Ardından eve dönünce vaktim kalırsa arabanın içini süpüreceğim. Kalmazsa yarın süpüreceğim. Öyle bugün böyle bir koşturma serüvenim var. Sağa sola gideceğim. Arabayı halledelim. İşte amatör alırken, değiştirirken falan video çekmeye çalışacağım. Genelde sanayide çekemiyorum biliyorsunuz. Bu sefer elimden geldiğince çekmeye gene uğraşacağım. Dediğim gibi. Arabanın içi de biraz pis. Şöyle göstereyim. Arabanın içi böyle biraz dağınık. Arka kameraya geçemedim kayıttayken. Artık ne kadar gözüktüyse. Abi çok sıcak ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi parçacıdayım. Yayları taktıracağım. Usta müsait değilmiş. Yoğun olduğu için çarşamba günü gel dedi. Ben de en azından işte zam gelme ihtimaline karşı yerleri almaya geldim. Şimdi çalışanı bekliyorum. Parçayı getirmeye gitti. Beğenirsem alacağım işte. Öyle. Birazdan arabanın başına geçerim. O zaman da çekerim yani. Arkadaşlar arabanın halini görüyorsunuz. Toz içinde. Arkadaşımın düğünü vardı. Şurada bant izleri kaldı. Bunları çıkartmaya çalışacağım. Görüyorsunuz değil mi? Bayağı tozlu, kirli yani. Birazdan yıkamaya geçeceğim zaten. Bu yay işi olmadığı için şimdi yıkamaya geçerim büyük ihtimalle. Yıkamada görüşürüz. Şimdi birkaç su vuracağım. Arkasından köpük. Sonra bir daha su vuracağım. Çünkü bayağı kirli abi. Baksanıza. Bayağı kirli yani. Bir kat su, köpük, bir daha su. Arka tampon kahverengi olmuş. Neyse suyu vuralım bakalım. Ama ondan önce bir dakika. Şu cüzdanı bırakalım. Asperox'u alalım. İçini de yarın temizlerim büyük ihtimalle ama bakacağız. Şurada kalsın abi.
Buradan demir tozunu alalım. Şunu alalım. Tamamdır. Arkadaşlar birkaç suyu vereyim. Köpük atarken dönelim. Daha süremiz var ama yani genel bir su tuttum bayağı. Şu an iyi durumda. Şimdi köpüğe geçeceğim. Hızlıca bir köpüğü de vuralım. Abi çok hızlı bitiyor bu köpük ya. 8 saniyesi kalmış. Bitti. Aşırı hızlı bitiyor ya. Bak gitti, nereye takıldı. Hadi şunu şuraya takalım. Üstümüzü bulaştırmadan. Şimdi demir tozu sıktım. Morarmaya başladı zaten. Şu ön tarafı da sıkayım da hepsini sonra fırçalarım. Öbür jantlar temiz zaten de bu burada disklerimiz değişti. Diskler falan değişti yani. Geçen söylemiştim zaten. Balatalar değişti, diskler değişti diye. Abi çok sıcak ya hava. Yanıyoruz vallahi.
Tofaş'ın kliması yok, kusura bakmayın kızlar. Valla ben kusura bakıyorum ama çok sıcak. Şimdi tamam. Burayı fırçalamaya gerek yok aslında. Bu temiz zaten yani. Baksana öbür, yani bu temiz olduğu için öbür kadar toz, demir tozu şey de çıkmadı. Öbür yere geçelim biz. Arabada süngerle şey yapmam lazım. Abi tek başına araba yıkamak eğlenceli ama uzun sürüyor. Biraz zahmetli yani. Bu arada sadece sağ ön jant nedense demir tozu fazla oluyor. Bak bunlar da o kadar yok fark ettiyseniz. İşte ısınmış ama. Kokuyor yani. Ama anasını satayım ya. Arkadaşlar bir saniye. Şimdi hızlıca bir silelim süngerler. Yanıyoruz. Çok iyi. Şöyle etrafına çekeyim. Yandan da video çekip yandan araba yıkamak daha zormuş. Bunu fark ettim. Okey şimdi. Şimdi su tutacağım. Şöyle genel bir <clears throat> marşpiyeleri falan silelim. Tamam. Yeter şimdi.
Okey. Şimdi abi ben bir su tutayım. Siz bekleyin. Yıkayayım da geliyorum. Arabayı kurulamadan önce hazır suları böyle yavaş yavaş aşağı süzülürken yapışkan izlerini çıkartmaya çalışıyorum. Bir tanesini çıkarttım. Asperox bayağı işe yarıyor bunlar. Bilginiz olsun yani çıkartırken. Asperox kullanabilirsiniz yapışkan izi falan. Bir de reçine var camda, onu deneyeceğim. Bakalım çıkacak. Arkadaşlar şimdi camdaki yapışkan izlerini çıkarttım. Camları kuruluyorum. Sonra kaportayı kurulayacağım. Öyle. Gölge olduğu için buraya yıkadığım yerde kuruluyorum yani. Başka yere almadım. Sıra yok zaten. Diğer yıkama yerleri boş. Bir yanımdaki dolu. Sesten anlayacağınız üzere. Cam bezi de vardı. Bundan daha kötü siliyor. Bezlerimi değiştirmem lazım da bakayım ne zaman değiştireceğim. Almayı düşünüyorum. Çok pahalanmış. Bir de paket içinde olduğu için kaliteli olup olmadığına da bakamıyoruz. O kötü oluyor.
Arkadaşlar aracı kuruttum. Lastikleri parlattım. Şunları taktım. Araba şu an bebek gibi. Kahverengi siyah oldu. Ya kurularken video açacaktım. Yan tarafa bir araba daha geldi yıkamaya. Burada da tanker geldi. Sesi duyuyorsunuz zaten. O yüzden videoda uzun olmasın diye ben de kaydı açmadım. Şimdi merkeze geçeceğim. Deadpool'un sinemasına gideceğim. Bayağı bekliyordum gelmesini. Anca vaktim oldu gitmeye. Şimdi bir izleyeceğim. İnşallah. İnşallah gittiğime değer. Güzel bir film olur. Bakacağız bakalım. Şu yerleri de dönüşte alırım büyük ihtimalle. Bir piyasa yapacağım. Veya yayları alıp giderim, belli olmaz bana. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Ara sıra tabii kayda devam edeceğim. Abi ya çok sıcak ama. Size bir şey söyleyeyim mi? Arabayı kurularken kanter içinde kaldım. Aşırı ya sıcak değil aslında. Nem fazla burada arkadaşlar. Yani Düzce'ye gelecekseniz nem fazla, bilginiz olsun. Öyle gezmek maksat olur, bir şey işiniz olur, gelirsiniz. Nem aşırı fazla. Sürekli terliyorum. Ama nasıl kükrüyor vicdansız. Abi seviyoruz bu işi ya. Neyse burada trafik fazla. Ben kaydı kapatayım arkadaşlar. Ara sıra açarım. Arkadaşlar sinemadan çıktım. Arabaya bindim. Çok oyalanmadım. Biraz dolaşıp eve geldim. Amatör işimiz yarın ne salı, bugün pazartesi. Çarşamba gününe kaldı arkadaşlar. Çarşamba günü ya bu videonun devamı gelir. Yani devam ettirip tek bir video halinde paylaşırım. Ya da part 2 olarak paylaşırım. Belli olmaz. Büyük ihtimalle tek bir video yaparım. Gaz aldım. Alırken şu dikkatimi çekti. Bundan da aldım bir tane. Çok hoşuma gitti. Öyle işte arkadaşlar. Arabayı getirdim evin önüne. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.